Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda geceleri özellikle buzdolabından gelen tıkırtı, çatlama, kırılma gibi seslerin neden olduğunu arkadaşlar sizlerle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar bir buzdolabımız var. No frost bir buzdolabı. No frost buzdolapları arkadaşlar şu şekilde çalışır. Siz içerisindeki buzu görmezsiniz. Sadece içerisine koyduğunuz ürün buzlanır arkadaşlar. Bu demek değildir ki buzluğun içerisinde buz yok. Bunun arkasında arkadaşlar bir buzluk var. Yani o gördüğünüz plastiğin arkasında, karşı tarafta gördüğünüz plastiğin arkasında bir buzluk var. Peki bu buzluk nasıl çalışıyor? Bu buzluk arkadaşlar fanla çalışıyor. Yani oradaki soğutmayı bir fan yardımıyla çekiyor. Sıcak havada normalden daha fazla nem olduğu için bu nasıl oluşur? Sıcak havada nasıl normalden daha fazla nem vardır? Şimdi arkadaşlar havalar ısındıkça sular buharlaşmaya başlar. Dolayısıyla sıcak hava soğuk havadan daha çok nem tutar arkadaşlar içerisinde. Siz buzdolabının kapağını açıp kapattığınızda buzdolabınızın içerisine giren sıcak havanın üzerinde nem vardır arkadaşlar. Haliyle havalar da sıcak olduğu için bu nemli hava buzdolabının içerisine sirküle olur. Buzluğun arka kısmında bulunan o soğutma bölümü bu nemli havanın geçmesiyle birlikte üzerinde su damlacıkları oluşur arkadaşlar. Bu da buzluk bölümünün, yani evaporatör diyoruz biz ona. Evaporatör soğutma yapan yer, kondanser ısıtma yapan yer. Yani kondanser bir önceki videomda bahsetmiştim. Arka tarafındaki tellere deniliyor arkadaşlar. Evaporatör ise içeride olan soğutucu bölümü soğutan parçaya deniliyor. Bu evaporatörün içerisinden gaz geçerken soğutma yapıyor. Dolayısıyla üzerinde de nemli hava olduğu için, nemli ve sıcak hava girdiği için burada bir e, yoğuşma oluyor arkadaşlar. Su damlacıkları meydana geliyor. Bu da donuyor arkadaşlar. Bu donduğu için siz buzdolabınızı her kapağını açıp kapattığınızda ister buzluk bölümü olsun, ister meyvelik bölümü olsun, hangisini açıp kapatırsanız kapatın, bunun içerisine belli bir miktar nem yüklü sıcak hava giriyor arkadaşlar. Belli bir süre sonra buzdolabı bunu algılıyor İçerisindeki sensörler vasıtasıyla ve defrost işlemine geçiyor. Defrost işlemi nedir? Yani soğutmanın tam tersidir arkadaşlar. Buzdolabının evaporatör bölümünde oluşan buz kablo şeklindeki bir ısıtıcı sayesinde arkadaşlar eritilmeye başlanıyor. Tabi bu kablo da e, buzun içerisinde olduğu için ısınmaya başladığı anda çat, çut, tak, tuk, çatırtı, patırtı bu tarz sesler çıkıyor. Peki bu bir arıza mıdır? Hayır arkadaşlar, bu doğal bir şeydir. Defrost işlemi buzdolabının daha iyi soğutması için, daha verimli soğutması için bir önlemdir arkadaşlar. Eğer bu defrost işlemi olmasaydı oradaki buz şişerek arkadaşlar sizin buzdolabınızın plastiğini dışarıya doğru iterdi ve kırılmalara neden olurdu. Tüm no frost buzdolaplarında defrost işlemi vardır arkadaşlar. No frost olmayan buzdolaplarında ise termostatı biliyorsunuz, onlarda bir termostat vardır. Kapağı açarsanız sağ tarafta ışığın yanında böyle bir ayar bölümü vardır. Onun tam ortasında bir tuş vardır arkadaşlar. O tuşa bastığınızda buzdolabı kompresör çalışmasını durdurarak, yani soğutmayı durdurarak defrost işlemine geçer ve erim, eritme işlemi yapar. Ama no frost buzdolaplarında bu ayrıdır. Bir termik kesici, kesici bulunmakta, bir ısıtıcı bulunmakta. Buzdolabı bunu otomatik olarak algıladıktan sonra, buz oluşumunu algıladıktan sonra buzu eritmek için otomatik olarak defrostu başlatır ve o buz eriyip su haline gelir arkadaşlar. Peki bu su nereye gidecek? Bu su daha önce buzdolabım soğutmuyor adlı bir video paylaşmıştım. Onda kompresörün üzerinde, kompresör sıcak olarak çalışıyor arkadaşlar. Ortalama elli derecelerde falan çalışıyor. Onun üzerinde bir kutu var. Buzdolabının drenajları var arkadaşlar. Drenaj dediğim hem buzluktan hem meyvelik bölümünden bu kompresörün üzerine giden bir hortum var. Bu hortum sayesinde o kompresörün üzerine gelir. Hem kompresörün rahat çalışmasını sağlar hem de buzdolabının içerisinde oluşan, yoğuşmayla oluşan buzun eriyerek atılmasını sağlar arkadaşlar. Dolayısıyla işi bağlayacak olursak, konuyu bağlayacak olursak buzdolabının geceleri çat çut pat küt diye ses çıkartması arkadaşlar defrost olayıdır ve gayet normaldir. Yani buzdolabımızda herhangi bir arıza yok arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.